Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin nefrine, yıkılmaz kalesinin devrimin, sen hiç ölmedin, hala korku sarışıyor zalimlere. Korkuyor kanadınız kopyalara, destekliyor seni işçiler, memurlar. Hep anıyor seni yoldaşlar, ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ay dolandı, ay dölgünü, melül şaşırdı menzilini. Ay gördüm Allah, amentü billah. Şavkı yüzüme, nuru gözüme, nuru yüzüme, nuru yüzüme, şavkı gözüme, amin. Sigara içki yok, elma, armut, portakal. Sigara içki yok, elma, armut, portakal. Sigara içki yok, elma, armut, portakal. Hoşça kal, hoşça kal. Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, yüküm şimşir kaşıktır. Ey beni ağzı açık dinleyen adam, belki arkamdan da bu kalbi aykırana kaçık diyen adam. Sen de eğer ötekiler gibi kassan, bir mana koyamazsan sözlerime, bak ver gözlerime, bunlar deli göz bebekleri, göz bebekleri, göz bebek. Üç Kerem gibi. Şiir, söz Nazım Hikmet, Ran, müzik Fazıl Say. Hava kurşun gibi ağır, bağır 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 bağırıyorum, kurşun kurşun eritmeye çalışıyorum. O diyor ki bana sen kendi sesine kül olursun ey Kerem gibi yana yana ya. Dert çok hem dert yok, yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona kül olayım, kül olayım, kül olayım. Kerem gibi yana yana, ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmazsak. Nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa, nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa. Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır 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 bağırıyorum, kurşun kurşun eritmeye çağırıyorum. İkinci bölüm hapishanede, mapusta, mapushanede. Dört diz boyu karlı bir gece. Diz boyu karlı bir gece sofradan kaldırılıp polis otomobiline bindirilip bir trenle gönderilerek bir odaya kapatılmakla başladı maceram. Dokuzuncu yılı biteli üç gün oluyor.
Eşkıya. Ben bir biniciyim Serhat elinde. Acının sırtına biner gelirim. Talan ikliminde kıtlık kıranda. Yükümü kıyımla besler gelirim. Heybemi kıyımla yükler gelirim. Dağlarda dolanan ben bir tehdidim. Yükümü yalnızlık ile büyüttüm. Sisli şafaklarda çiçek ürküttüm. Yalın yalnızlığı biler gelirim. Kurdun kuşun uykusunu belledim. Karanlığın başucunu bekledim. Eşkıya sesimi dağla besledim. Dişimi dilime gömer gelirim. Göze alamazdım düze inmeye. Kuşatılmış idim her inişimde. Seydinoyum söktüm yürek elimde. Suların sırrına, suların sırtına biner gelirim. Yüreğimi söktüm avucumda işte, yüreğimi söktüm avucumda işte, hasret yangınına biner gelirim. Yaylamızın yolu sarktır dolanır, dolu dizgin gezer, ölüm can alır. Acılar içinde umut şahlanır, dalga dalga olup akasım gelir.